Ne anne?
Efendim anneciğim.
Yarın akşam düğün var, ne giyeceğim?
Baktın mı dolabına?
Baktım.
Karar veremedin mi?
Veremedim.
Ne yapalım, beraber mi bakalım?
Evet.
Hadi gidelim beraber dolabına bakalım. Götür bizi dolabına. Ege.
Eşek öykü.
<laughs> Ege, Ege.
Eşek öykü.
Hayır, ama öyle şeyler söyleme.
Bakalım.
Eşek öykü.
Bir dolabını açalım. Açtık. Ben sana birkaç parça, burada da elbiselerim var değil mi? Birkaç parça elbise çıkarayım Öykü. Beraber giyelim, karar verelim. Tamam mı?
Evet.
Şöyle yapalım. Öykü bak bu olabilir sanki. Bu tüllü, bak kırmızı. Şöyle yapalım. Şuraya koyalım. Bak bakalım. Sizce nasıl arkadaşlar? Güzel mi? Bence güzel. Öykü bak bu da var anneciğim. Bak bu da böyle beyaz bir gelinlik. Bu da güzel. Sence nasıl anneciğim?
Şunda bir tane daha var.
Hangisi? Ha, mor bir gelinlik var. Evet. Tam düğünlük bunlar Öykü.
Evet.
Öykü.
Kardeşime soralım.
Evet.
Ege hangisini giyeyim?
Ege sence hangisini giysin abla? Moru mu giysin?
Mor.
Tamam, şöyle yapalım. Başka bakalım buralarda var mı düğünlük giyebileceğimiz. Şöyle bir elbisemiz var. Mor, kırmızı bir elbisemiz var. Öykü şöyle yapalım mı? Bu türlü elbiseleri tek tek deneyelim.
Alır.
Hangisinin yakıştığını arkadaşların söylesin. Biz de söyleyelim. Sana fikir verelim. Sonra hangisini istersen onu giy.
Alır.
Olur mu? Olur mu Ege? Öyle yapalım mı?
Evet. Adı.
Tamam, öyle yapalım.
Adı.
Şöyle yapalım. O zaman ilk önce kırmızıyla başlayalım mı?
Üçü. Alır.
Gel böyle. Dur. Gel böyle. Bırak. Tut bakalım anneciğim elbise. Dur. Sen geç o tarafa, vereceğim sana. Tut Öykücüm elbiseyi.
Bir, iki, üç.
Öykü. Giyindik mi?
Evet.
Nasıl?
Güzel.
Biraz şöyle anneciğim şu tarafta dön bakalım. Arkadaşların güzelce görsün.
Bir, iki, üç.
Kırmızı bir elbisemiz var. Evet. Bence bu düğün için gayet güzel ama en son arkadaşlarımız da fikir versin.
Evet.
Hep birlikte karar verelim, olur mu?
Daha iki tane daha oradayım.
Evet. Şimdi hangisini giyelim sizce? Beyaz gelinlik mi, mor mu?
Gelinliğe. Gelinliğe bence.
Beyaz gelinliği mi? Tamam, alalım beyaz gelinliğimizi. Geç bakalım anneciğim. Geç bakalım. Evet, giyiyoruz arkadaşlar. Şimdi sıra beyaz gelinlikte. Hazır mısınız? Tut bakalım.
Bir, iki, üç.
Evet, giydik mi bunu da?
Anne bence bu da güzel oldu.
Sence güzel oldu mu? Bence de Öykü, ben de bunu beğendim. Bir dön bakalım, arkadaşların da güzelce görsün. Bence gayet güzel dur. Ay Öykü, kırmızı da çok güzel durdu.
Evet.
Gerçekten arkadaşlar ben bu kırmızıyı da çok beğendim. Bu tüllü kısaydı. E ben beyazı da çok beğendim. Biraz geri dur bakalım. Dön bakalım anneciğim bir kere daha. Evet, çok güzel duruyor. Şimdi ne yapalım? Son Ege bir de moru mu giyelim? Sen bunu mu beğenmiştin? Şöyle bir kurdelesi var. Bunu mu beğenmiştin anneciğim? He? Bunu mu beğenmiştin? Giysin mi abla o zaman? E hadi bakalım.
Ama hangisi daha güzel olacak? Belki bu güzel de olur.
Evet. Hangisi daha güzel olacak? Abla karar verecek. Tamam mı? Abla karar verecek, biz de. Anlaştık mı?
Şu şöyle askılanı.
Tamam. Geç bakalım. Hadi bunu giyiyoruz. Hazır mıyız? Evet. Moru da giydik. Bakalım. Öykü göster bakalım arkadaşına elbiselerini. Arkadaşların görsün. Gel bakalım şöyle yaklaş. Bir arkanda kurdele var galiba. Onu da gösterelim. Evet bak mor elbisenin arkasında şöyle bir kurdelesi de var.
Bir de burada takısı var.
Abi de burada tokası var. Öykü. Prenses gibi oldun. Bir kez daha döner misin şu tüllerini tutup? Şöyle açıkta döner misin anneciğim? Heh, orada dön. Evet, gerçekten çok güzel oldu. Şimdi karar verme zamanı. Düğünlük elbiselerimiz bu kadar. Mor var, kırmızı var, beyaz var. Burada birçok elbisesi var Öykü'nün. Böyle kahverengi, kırmızı. Bunlar yazlık elbiseleri. Ama bunlar sanki düğünlük olmaz Öykü ha? Bunlar düğünlük gibi değil. Bence bunlar düğüne çok güzel olur. Sence? Hadi seçelim bir tanesini.
Bence de.
Sonra Ege'yi de giydirelim. Bakalım nasıl olacaksınız.
Bence de.
Son halinizi arkadaşlara gösterelim. Hangisini seçiyoruz?
Düğün olacak diye bence gelinlik giyelim.
Gelinlik mi?
Evet.
Tamam. O zaman Ege için de bir kıyafet seçelim. O zaman biz tekrar gelinliği giyip geliyoruz.
Evet.
Tamam mı? Geç bakalım. Gelinliğimizi alalım.
Bir arkadaşlar ve
Biz tekrar gelinliğimizi giyiyoruz. Evet, Öykü giyindi. Hazır. Şimdi sıra kimde Öykü?
Ege'de
Şimdi Ege'de. Ege için biz Öykü'yle bir ceket seçtik. İçine tişört, siyah tişört ve siyah pantolon seçtik. Ege'yi de gizlice giydireceğiz. Kandıracağız onu, tamam mı? Ege'yi de giydirelim. Sonra hep beraber arkadaşlarımıza gösterip düğüne gidiyoruz.
düğüne. Düğüne gidiyoruz.
Anlaştık mı? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Egeciğim, bu ceketi giyelim mi?
Girelim.
Giyelim mi?
Gel.
Dur. Hadi bakalım giyelim. Hemen giyip geliyoruz.
Ege, giyindik mi takımımızı? Hadi bir dön bakalım, arkadaşların görsün. Ege, ceket çok yakışmış. Çok yakışıklı olmuşsun anneciğim. Evet arkadaşlar, Öykü sen de çok güzel olmuşsun. Tam bir prenses gibi olmuşsun. Bence düğün için gayet güzel oldunuz. Sence anneciğim, sen beğendin mi kendini?
Evet.
Güzel oldun mu?
Aldık.
Mutlu musun?
Mutluyum.
Ege, tut bakalım ablanın elini. Tut hadi bakalım. Bir dönün orada, dönün. Hadi ikiniz de el ele tutuşun. Dönün, dönün, dönün.
Evet.
Bakayım, süpersiniz. Çok güzel oldunuz. Tamam mı? Evet, arkadaşlarımız da yorum yapsın bakalım. Sizi beğendiler mi? Sen onlarca hangi elbise daha güzeldi? Değil mi Öykü? Biz gelinliği seçtik. Düğün için gayet ideal. Bakalım arkadaşlarımız bizi beğendi mi? Hadi veda edelim arkadaşlarımıza.
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ne diyoruz Ege? Miau. Ne diyoruz? Hoşça kalın. Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı, bize yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz değil mi Öykü?
Görüşürüz.
Seviyor muyuz arkadaşlarımızı?
Seviyorum.
Seviyoruz. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.
Baba.